Merhaba. Şimdi çok uzun zaman oldu.
Çok uzun zaman oldu. Saçları uzamış.
Aslında saçım kıvırcık ama uzadıkça dalgalı gibi oluyor. Ama ben daha kıvır kıvır istediğim için sürekli kestirmem gerekiyor. Ben şöyle istiyorum. Geçen yaptığımız gibi bundan istiyorum.
Şu güzelliğe bakar mısınız? Gelmişken bakımını da yapalım.
Tamam. Katlı olsun.
Şuradan katlar başlasın.
Evet.
Arkalarına yine gizli katlar verelim.
Bir de V olsun tabii ki. Emre geldi.
Kıskandı kıskanç. Emre inandırıyor sonra kesim hazırlıyoruz. Bu ara koyalım dedim. Hadi başlasın.
Hadi başlayalım.
Hadi Emre sen de. Ne bakım yapıyoruz şimdi Emre sonra yapalım.
Tarif metal detoks yapıyoruz.
Ne işe yarıyor?
Ağır metalleri arındırarak saça parlaklık ve doku kazandırıyor. Özellikle kıvırcık saçlarda buklelerini belirginleştiriyor saçın. Saça hacim ve nem kazandırıyor.
Diyorsun.
Evet. Doğru söylüyor.
Canım benim. Önce boyuna bir karar verelim bakalım.
Ben sana bıraktım sen sen. İstediğin gibi.
Şu kadar kesiyorum.
Evet.
Zevkli çünkü. Ne yapıyoruz?